Sayın seyirciler, arı sokunca kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Akıl almaz ölüm Balıkesir'deki talihsiz adamı tam da torunlarıyla oynarken buldu. Hastaneye yetiştirmek için herkes canını dişine taktı ama olmadı.
Torunlarıyla oynarken bir arıya gelip sokuyor. Arıla, arıdan da bir alerjisi olduğu için bir panik halinde oğluna beni hastaneye götür, yetiştir. İşte oğlu Yusuf arabaya atıyor.
altmış beş yaşındaki adamın arıya alerjisi vardı. Ömrü boyunca kaçtığı arılar tam da torunuyla oynarken buldu. Sol kulağına saplanan acıyla birlikte hastaneye gitti ama kurtarılamadı. Talihsiz adam kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Recep Keskin bayram tatilini ailesiyle birlikte geçirmek için Balıkesir'e gitti. Sabah namazını kıldıktan sonra eve döndü. Torunlarıyla oyun oynamaya başladı. İşte ne olduysa da o zaman oldu. Keskin iki kez anjiyo geçirmişti. Bir anda etrafını arılar sardı. Alerjisi olduğunu biliyordu. İçlerinden biri kulağından soktu. Heyecana kapılan yaşlı adama ilk müdahaleyi de oğlu yaptı. Ardından da hemen acil servise kaldırıldı.
Müdahale ederken hastaneye yetiştiremiyorlar. Hastanede son bütün çabalara yine döndürülemiyor doktorların çabasıyla. Ve bize doktorların demiş olduğu konu kronik kalp krizinden vefat etti.
Ancak hastaneye cansız bedeni ulaştırılabildi. Doktorlar ellerinden geleni yaptı. Duran kalbi yeniden çalışmadı. Doktorlar Keskin'in arı sokmasına bağlı kalp krizinden hayatını kaybettiğini açıkladı. Bayram günü torunlarıyla oynarken hayatını kaybeden talihsiz adamın cenazesi bugün Balıkesir'den kaldırıldı. Gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.